Eskiden tek ruh. Sonra
Hop docu gör. Çalıma gel çalıma.
Yes, I out of eyes tryna put me on a t-shirt. Shorty want me so bad, do your knees hurt? Yeah, I'm counting paper guap in my beamer.
Evet hocam, selamünaleyküm. Bugün Lee Sin oynuyoruz arenada.
Ölmeye hazır.
Gelen augmentler yine Allah kahretsin ya, rezaletler. Şimdi şu mu şu mu? Bence bu ya, direkt %50'nin altına %15 daha fazla vuruyorsun. Bu daha iyi olur.
Çabalayacağım. Başarısız olacağım.
Hocam Lee Sin
Ama teslim olmak gibi bir seçenek.
Cebe savaşçılar.
tecrübemiz var.
Biraz artıralım.
2 yıl, 3 ay. 2 yıl 3 ay değil bu arada, o espriydi yani. Hani bilgisayar mühendisi arıyorlar ya mesela. İşte
Yeni bir yarışmacı geliyor.
yeni mezun ama 5 sene tecrübeli falan. O tarz. Anlayan anladı hocam.
Bugün zorlu bir
Yanında da Yasuo var işte. Şu an hareket bile etmiyor, ne yapıyorsa.
ayazın ortasında ruhun alev muhteşem.
Adam 30 çekiyor da ben niyeyse. Ben niye buna oğlum, ben buna basmadım ya.
Bir an bile harcama.
Allah. Çok güzel bir E hocam. Lan Allah'ın belaları ya. Braum'u bir öldürelim hocam. Yasuo oyna oğlum. Heh, skill'ler. Aha hadi bak. Augment iş yapıyor. Hadi oğlum. Aldık aldık ya.
Zafere doğru bir adım daha konuklarımız.
League of Legends şeyi.
Yüce avcılar bana sabır versin.
Elit kesime hitap eden muhabbetler. Bak neler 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 neler. O domatesi, evet, bir şeyler yapacağım. Zilean. Yani League of Legends elit kesime hitap eden insanların muhabbetlerinin döndüğü gayet nezih, sakin, bazen eğlenceli, bazen drama, bazen üzecek durumlar yaşanan bir oyun.
Hasan adam mesela üzüldü burada bak, drama dönüyor şu an. Adam ağır oldu kanka diyor. Adam üzüldü orada.
Dövüşün!
Eskiden tek ruh. Sonra
Hop docu gör. Çalıma gel çalıma. Hepsini yedim. Abi lan ucu ucuna tekme gitti ya.
Azminden şüphe mi ediyorsun?
Lee Sin'i dövek ya. Ya lan Gragas'a ne çalım attım ya. Yaratacağı şey yok da ben bunu aldım. Allah belanı versin, Q'ya bak. O da <laughs> dodge mu attı lan, bir şey yaptı. Değiyordu bir tık. Lan Yasuo ne diyorsun lan? Hop! Verdim coşkuyu. Şey ya vallahi inanılmaz hiç sevmiyorum. Oo hocam sinsi pençe. Sinsi pençe ya. Hocam şu da iyi ya. Kalıcı saldırı gücü falan ama bu da işte daha fazla hasar verir ama sinsi pençe ya yok.
Sessiz.
Hocam neler oluyor?
Kendine hakim olursan
Kurtları getirdi ben bunu. Aa. Hocam. Lan oğlum kayboldu. Gel buraya gel. İtler öldür itleri. Allah kahretsin, o neydi öyle? Ya hocam. Ya kurtlarını var ya, yemin ederim. Allah kahretsin ya. Allah kahretsin sen kurtlarını ya. Lan sürekli kurt çıkıyor, bu ne ya? Öldürüyoruz öldürüyoruz geri çıkıyor ya. Saçma karakter. Allah'ım ya. Allah çok sinir bozucu bir karakter lan. Direkt counter yani, böyle Q'lar gitmiyor. Kurtlara gidiyor falan.
Başarısızlık beni daha
Can namumu ne kadar garip bir ikili ya.
yapmamız gerekeni
Bunlar çok uğraş. Oo, Yasuo verdi coşkuyu. Görmedim sanma hocam. Bu ne hocam bu? Bu ne, ben neyden hasar yiyorum? Evet adam şey almış.
Allah kahretsin ya. Her yer osurdu ya.
İşler pek yolunda gitmedi.
Düşmüş kalkan. Daha hızlı insanlar. Aha alev ruhu geldi. Alev ruhu alan yani en mantıklı o. Güçlü karakteri ya. 280 kalkan verip duruyoruz kendimize. Yetenek gücüm sıfır, bir de yetenek gücüyle gelişiyor. Garip garip işler. Bakalım bunlar ne yapacak. Q tutturursam gireceğim zaten. Ya bir bırak da adama çarptırayım ya. Üf. Adam ulti atmaya girmiş oyuna herhalde. Ben anlamadım bu işi ya. Yasuo ile elit bir muhabbet çevirdik şurada. Büyük harflerle yazıyor. O önemli bak. O özellikle daha böyle bir elit olduğunu şey yapıyor senin.
Bu işin sonuna kadar.
Kardeşim öl. Şunu alalım hemen. Twisted Fate'in dönüp dolaşıp geleceği yer bura hocam. Ben burada bekliyorum onu. Nerede bu? Ha burada. Hop. Yok dökülmedi. Bak Q atamıyorum şu an buraya neyse.
Merkezini
Orada bir sıkıntı çıktı da onu adam algılamaz. Şimdi o kuklaya ulti attığım zaman bana zaten gerçek olan hasar verecekti.
Korka kıyan piri takımı yan yan kaçıyor.
Tam tahmin ettiğim gibi oldu benim.
Eğitimim girdiğim savaşlardan daha çok.
Oo hocam. Bu söylenmez ya. Babandan daha delikanlıyım. Oo. Bittik şu an. Bana geldi lan.
Özel bir onur konuğumuz var.
Ayarladık onu ya.
Mel Medar'da.
Nunu Brown.
Noxus'a dönüşüyle zafere giden yol açılacak.
Çok güzel. Oo bir dakika hocam. Hocam işler değişir.
İşler çok pis değişti şu an. Bak bak saldırı gücüne bak. Bir daha bu W attım bir daha. Oo hocam iki tane atıyorum bir sürü, baksana anasını satayım ne lan bu. Çok iyi yerli ha. Kaç kaç veriyor ki? Kaos almış herhalde iki tane de.
Başlıyor.
Ejder arınacak.
Can Braum ölür ya, o kız ölmüyor. Allah. Hayvan gibi vuruyorum da şu an. 500 AD. Lan oğlum. Çok güzel. Hocam yanıyorsun yalnız sen. Ho ho.
Sıkı dur.
Hocam da AP ile gelseydi biliyorum.
Saldırı gücü.
Saldırı gücüyle gelişiyor da AP vuruyor hasarı.
Rakiplerimi yenmek için kılıca muhtaç değilim.
Hocam ultiyi çakarsa Allah rahmet eylesin diyecektim ki çak. <laughs> Gelsene diyor ya.
Sonsuz mücadele bizi yer.
Çalım yedi yine bu da. Buraya gelmeyin. Allah kahretsin seni Yasuo ya. Gelsene diyor ya. Sette niye kapışıyorsun ki sen? Bir şeyler yapıyor yani garip. Ver can ver.
Bu şekilde hepimiz kazanıyoruz.
Saldırı gücü. Oha lan benim saldırı gücüm fırladı lan.
Seyir zevki için hiçbir masraftan
188'e düştü baksana. 500 dedik de o bug oldu herhalde.
Duyularını geliştir.
Ne diyor bu da, trollüyor mu? İtini köpeğini ya. Yasuo yok etti ama. Amına kodumun tövbe.
Dikkatli seçin.
Şunu Allah lan, bu adam iyi vuruyor ya. Sarı. De işte bir eğlendik büyük ihtimalle ya.
Yolum değil.
Tiplere baksana abi, bunlar öldüremez ki. Dalıyor araya. Neyse en azından şöyle bir W basalım da birkaç tane fazladan 3-5 saldırı gücü iyidir.
Açığını görünce affetmedi.
Benim W'lar harbi tutmuyor ya. Baksana adam nereye gitti lan? Yok oldu anasını satayım.
Bana nerede ihtiyaç var?
Sürtük ya. Lan nereye kayboldu orada? Dur bakalım halledeceğiz. Ver lan şuradan güzel.
Savaş ganimetleri ellerinizin altında.
İki saldırıyoruz çok güzel. Neyse o da lazım. Şunu ver.
Hepsi imparatorluğumuzun.
Ay zırh bence sette zırh işe yaramaz zaten, W ile yok ediyor. Büyü direnç.
Silahım yumruklarım.
Çar güçlü oldu ya. Zaten tutturamıyorum doğru düzgün. Ezreal'la Zilean falan var. İyice sıkıntılı oldu şimdi bak.
Ejder ruhuna olacağım ya da öleceğim.
Atma kardeşim şu şeyini ya.
Kendime hakim.
Bir dakika ya. Odaklanıyorum. Odaklanamadım. Alan dışında öldürdüm hocam, o öldü. Bitti onun iş.
Hüner dolu bir galibiyet.
<laughs> Bilerek değil de harbiden kötü attım. Kötü gözüktük. Vurunca da iyi vurduk.
Pamuk eller cebe savaşçılar.
Adama yok ettik ya, iyi oldu.
Potayı biraz artıralım.
Sıvışma lazım ya. Bakalım Yasuo'dan performans bekliyoruz. Gragas'ı hallederiz herhalde tek yemezsek.
Bugün zorlu bir sınav olacak.
Bak işte belliydi bu.
Kaybettiniz.